Sevgili dostlar merhaba. Ben Şükrü Özgür, yeni bir kazan kazan videoma hoş geldiniz. Bir ayda %27 getirmiş bir fondan bahsedeceğim. PBM fonu. Bu fon <laughs> PBM fonu değil, sanki TAPTİP'le nişanlı bir portföy. Bu fonda çeşitlilik aramayın. TAPTİP güzellemesi gibi fon yöneticisi portföy yapacaktım ama <laughs> TAPTİP hissesi çok tatlı geldi. %99 TAPTİP mi olur? Bu bildiğiniz bağımlılık fon performansı TAPTİP fonuna evet. TNZTP diğer adı. Bu fonun diğer adı. Ona emanet. Dua edin ki düşmesin. PBM Paris Balıkesir Nazilli fonu, tek hisselik aşkın hikayesi. Çeşitlilik sever yatırımcı bu fona bakınca <laughs> kaçıyor. Alırsan TNZTP'yi almış olursun. Bu fon sadece bir ambalaj. Fon değil. TNZTP'ye fan kulüp üyelik kartı. 14 Temmuz'da hava sıcak. TNZTP daha da sıcak. PBM fonu yandıkça yanıyor. Yani piramit portföyün birinci hisse senedi serbest fondan bahsediyorum. Hisse senedi yoğun fon. Yani neticede şey yok, stopaj yok, vergi yok ama tek bir fona, tek bir hisseye bağlı %98 küsür tek bir hisseye bağlı bir fondan bahsediyoruz. Nasıl bir fon? Yani <laughs> ne diyeyim yani, şimdi bu fonu detaylı olarak inceleyeceğiz dostlar. Fonun içeriğinde TNZTP %98,7, Turkcell var çok düşük, Telekom var, TRGYO var. Hepsi çok düşük dostlar. Bu fonu şimdi teknik ve temel analizine bakacağız. İçindekilere bakacağız. Bu fon alır mı, satılır mı ona bakacağız. Tabii efsane bir fon gözüküyor. %27 bir ayda çok efsane ama dikkat, bu fonu aldığınızda aslında TNZTP hissesi alıyorsunuz. Yani portföyde çeşitli denge strateji yok, öyle bir şey. Bu fon bir aşk mektubu gibi <laughs> TNZTP'ye yazılmış ya TAP'ta yazılmış bir aşk mektubu. Gelin bakalım bu aşk hala sıcak mı yoksa bu fon biraz yokuş aşağı mı gidiyor? Haziran'da TAPTİ, TNZTP tavan tavan giderken bu fon roket gibiydi. Şimdi RSI 72'ye dayanmış. Balon mu şaka mı? Bakacağız. Alınır mı satılır mı detaylara birlikte bakacağız. Bir hisse fonu değil, tek bir hisse hikayesi. Güzel mi? Şimdilik evet ama çok dikkatli olmak gerekiyor dostlar. Adamın ocağını söndürebilir. Şimdi detaylara girelim dostlar.
Fintable sitesine bakıyoruz. Fintable sitesinde şimdi en büyük pozisyonlar tabi TNZTP %98 küsür. Burada halen bugün de yükseliyor. Yükselmesine devam ediyor. Acaba ne zamana kadar yükselecek? Allah bilir. Diğer fonları söylemeye gerek yok çünkü o kadar düşük ki oranları. İşte Akbank var, Turkcell var, TRG, Enka İnşaat var. Bunun dışında dostlar fon toplam değeri 351 milyon 759 bin 371 artıyor. Yatırımcı sayısı sadece 46 ve nakit girişi 101 milyon 967 milyon Temmuz'da nakit girmiş. Haziran'da 183 milyon nakit girmiş ve Mayıs'ta da 101 milyon nakit girmiş. Sadece 46 kişi var bu fonda. Yani 47. kişi olmak nasıl bir şey valla ben şahsen bu bir yatırım tavsiyesi değil tabii, eğitim ve bilgilendirme videosu ama ben bu fona dalamayacağım. Kimse kusura <laughs> bakmasın. Sadece ilgimi çekti diye anlatıyorum. Siz karar verin. Alacak olansa ne amaçla alacağını anlatsın yani. Ne cesaretle, yani yürek yemiş olmak lazım. Tek bir fona bir de fonun ne iş yaptığı da çok belli değil. Biraz sonra bakacağız bu fona. Mesela şöyle bakalım. Tapdi Oksijen Özel Sağlık Hizmetleri diyor bu fon. Hisse yani içinde %98 olan hissenin bakın böyle jet gibi yükseliyor, yükselmeye devam ediyor. Burada şeyleri var, net kazancı var vesaire vesaire. Şimdi buradan şeye girelim. Investing.com'a girelim dostlar. Investing.com'da ben burada ilk defa izleyecekler için anlatayım. Burada Türkçe'ye çeviriyorsunuz önce. İstiyorsanız bakın Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Üye oluyorsunuz. Yani mail adresinizle üye olabilirsiniz. İlle paralı üye olmak gerekmiyor. Ben parasız olarak kullanıyorum. Burada en önemli bu faydası bu Investing.com. Burada izleme listem diye bir bölüm var. Buraya giriyorsunuz dostlar. Bakın yeni bir portföy oluşturuyor. Buraya tıklıyorsun. Ben bugün oluşturdum. PBN Piramit 1. Hisse Senedi Hisse Senedi Yoğun Fon. Bu fon dostlar stopajdan ve vergiden muaf. Enka İnşaat var, Torunlar GYO var, Turkcell var, Akbank var. Bir de Tapdi Oksijen Özel Sağlık Hizmetleri, Eğitim Hizmetleri vesaire var. Bakın burada bugün de %2 küsür yükselmiş. Şimdi burada mesela bu fon, bütün fonlarda bunu kullanabilirsin. Ben mesela burada görüyorsunuz bunlarla ilgili portföy oluşturdum. Bunların içindekileri yazdım. Günlük olarak bunları takip edebiliyorsunuz.
Mesela bu fiyat kısmını gösteriyor. Temel kısmına girdiğinizde burada fiyat kazanç oranlarına bakabilirsiniz. Burada fiyat kazanç oranları mesela Enka'nın 628 gözüküyor. Gayet yüksek. Onun dışında piyasa değeri, defter değeri. Bakın Tapdi'nin 9 piyasa değeri, defter değeri. Pardon, piyasa değeri 9480. Onun dışında mesela tekniğine bakıyorsunuz burada. Sadece TAP diye güçlü al veriyor. Diğerleri güçlü sat veriyor. Performansına bakıyorsunuz burada bir aylık, günlük, haftalık, aylık, bir yıllık, 3 yıllık. Ve Tapdi'ninki 28, Enka'nınki işte 53, Torunlar GE 28, Turkcell negatif bir yıllık getirisi. Şeyde Akbank'ta birin altında. Buradan dostlar şeyleri böyle Investing.com'dan içindeki hisselerin, yani bir portföy oluşturduktan sonra alacağınız fonun bir portföy olarak oluşturun, içindeki hisselerin temel ve teknik analizini buradan takip etmeniz mümkün dostlar. Bunu da size tekrar göstermiş oldum. Şimdi dostlar bu Tapdi, TNZTP, Tapdi Oksijen'in SWOT analizini yapalım. Madem bu fon bütün her şeyini bu hisseye bağladı. Güçlü yönleri sağlık ve eğitim odaklı istikrarlı gelir modeli çiziyor. Yüksek nakit akışı potansiyeli var. Son dönemde yüksek fiyat performansı %98 artı ağırlık oranı var. Zayıf yönler aşırı portföy yoğunlaşması. Fon %98 bu hissede. Sektörel çeşitlilik eksikliği ve TNZTP halka açıklık oranı düşük likidite riski var. Fırsatlar neler? Sağlık sektörü defansif, belirsizlikte güçlü durabilir. Eğitim ve özel sağlıkta kamu teşvikleri artıyor. Tehditler neler? Şirket özelinde regülasyon değişiklikleri var. Fiyat balonu riski, çok yüksek değerleme oranı olabilir. Bunun dışında fon giderlerine mesela komisyonlar, saklama vesaire, bunlar çok şey değil, önemli değil. Sonuçta bu fon alınır mı? Avantajlar neler? TNZTP'nin güçlü hikayesi ve büyüme potansiyeli bir avantaj. Düşük gider oranları, altın, gümüş ETF'ler ile çok sınırlı olsa koruma. Dezavantajları portföye aşırı yoğunlaşmış. Sadece TNZTP düşerse fon çöker. Diğer hisselerin etkisi yok denecek kadar az.
Yatırımcıya not: bu fon TNZTP hissesine yatırım yapmakla eşdeğerdir. TNZTP'ye güveniyorsanız alın ama portföyünüzde çeşitlilik için başka fonlarla dengeleyin. Yani bu fon benim önerim, yani borsada hisse almakla, TNZTP hissesi almakla, TAPTI Oksijen hissesi almakla aynı şey dostlar. Ben şahsen çeşitliliği olmayan fonları almıyorum ama ben bunu size anlatmak istedim, tanıtmak istedim. Bu sizin bileceğiniz iş, bu benim şahsi düşüncem, yatırım tavsiyesi değil. Şimdi bir kere sektör, Tapdi Oksijen, TNZTP'nin sektörü özel sağlık ve eğitim. Piyasa değeri ve defter değeri pahalı. Yıllık ciro artışı 60'ın üstünde ama enflasyon zaten o civarda. Nakit akışı pozitif ve 2025'te 3 büyük şehirde yeni merkezler açıyor. Potansiyeli var. İçinde Turkcell de var. Telekom sektöründe, Türk Telekom, Telefon sektöründe, TRG, Torunlar gayrimenkulde. Alınır mı satılır mı diye sorarsak, mesela TNZTP uzun vadeli yüksek inancınız varsa, tek hisse çok kazanç stratejini seviyorsanız, risk toleransınız yüksekse, satılır mı diyorsanız, portföy çeşitliliği istiyorsanız, TNZTP'nin aşırı değerlendiğini düşünüyorsanız ve risk almak istemeyenler için kesinlikle bu fon uygun değil mesela. Bu tabii tamamen sizin bileceğiniz dostlar. Ben mesela tek bir hisseye yatırım yapan fonlar benim kan şekerimi yükseltir, tansiyonumu düşürür, yükseltir pardon, <laughs> uykularımı kaçırır. Bana sorarsanız ben 100 lira da olsa bu fonu almam. Yani para kazanacağıma %100 emin olsam da almam. Çünkü benim yatırım stratejime ters ama ben benim ilgimi çeken fonları size tanıtmak istiyorum. Belki bu fon hakkında sizler farklı şeyler söylersiniz ve ben de bu fonu cüzi bir miktar almaya karar verebilirim. Bunu yazın dostlar. Yani bu fondan alan var mı? Almayı düşünen var mı? Almayı düşünen neden düşünüyor? Alan neden almış? Bu fondan kazanan var mı? Ya da azaltan, arttıran var mı bu fonu? Veya TNZTP hissesine direkt yatırım var mı? Sizler de bu konuda görüşlerinizi belirtirsiniz. Belki 100 liralık alırım. <laughs> Onun dışında bu fonu almayı ben şimdilik bu aklımda düşünmüyorum dostlar. Dostlar, PB'nin TEFAS sayfasına baktığımızda neler görülürse son fiyatı 1,2, yani 100 liraya, yani 80 civarında 80 küsur alabiliyoruz. Günlük getirisi 3,6. Fonun da 46 kişi var toplamda. Serbest bir fon ve fonun toplam değeri 351 milyon. Ve bakın aylık kazancı, yeni bir fon. Sadece bir aylık şey var. %27.
Ve girdiği günden beri devamlı yükseliyor diyebiliriz. İçinde görüyorsunuz sadece hisse senedi var. Alış valörü 1, satış valörü 2 gün. Riski 7 dostlar. Buradan KAP bilgi adresine ulaşabiliyorsunuz. Bu da haftalık değeri. Bakın haftalıkta %15 getirmiş. Yani bütün yatırım araçlarını silmiş, silmiş, süpürmüş. Yani bir aylığın neredeyse şampiyonu yani. İkincisi diye bakıyorum şimdi. Bakın bir aylığın tümüne bakalım. Tümü diyelim. Bir aylıkta üçüncü sırada. Bronz madalya. Bir aylıkta üçüncü sırada. Yani birinci Tera portföy, birinci serbest fon, ikinci hedef portföy, birinci serbest fon. Üçüncüsü piramit portföy, birinci hisse senedi, serbest fon, hisse senedi, yoğun fon. Tabii bir aylıkta üçüncü ama %17,5 stopajda düşersen bir aylıkta şampiyon bu. Buna %20 ilave etsem mesela 5 şeyi geçiyor. TL'yi geçiyor. Bir ayın getiri şampiyonu PBN. Ama nereye kadar gider? Bunun tamamen kararını ben sizlere bırakıyorum dostlar. Yani evet dostlar, son olarak ne yapıyoruz? Zurnanın zırt dediği yere bu fon alınır mı satılır mı vesaire. Yani bu fon bir ayda getiri şampiyonu. 3 aylık 6 aylık diğer şeyleri yok. Yeni bir fon ve tek bir hisseye %98'ini tek bir hisseye Tapdi Oksijen'e bağlamış. Oksijen sağlık eğitim hizmetleri vesaire vesaire. Yani gerçi üçüncü gözüküyor şeyde tefas sırasında ama bu stopaj ve vergi olmadığı için %17,5'da ilave ettiğimizde 27,4'e TLY fonu ve HGV fonunda geçerek getiride bir ayın şampiyonluğu şeyine oturuyor yani. %27,4 stopaj ve vergi yok. Kemiksiz bir fon. Yani bir ayda buraya 1 milyon lira yatıran bir ayda 274 bin lira %27 para kazanan bir fon. Ama <laughs> aması var. Tek bir hisseye yatırım yapmış. Bu böyle tek bir hisse gümbür diye yükseldiği gibi gümbür diye de çökebilir. Ben alır mıyım? Ben almam dostlar. Tek bir hisseye yatırım yapan fona almam. Yani belki şey olsa bir miktar alabilirim. Yani emlak sektöründe falan olsa. Yani Ziraat GYO'nun olduğu fonlardan aldık. Yani o da tek bir hisse. Gel 98 oranında değildi ama onlardan alma, arkasında şeyler var. Rezidanslar var, arsalar var, AVM'ler var, oğlu var. Bunun arkasında ne olduğunu bilmiyoruz. Yani oksijen eğitim ve sağlık hizmetleri çok detay yok.
Pek de tanınan bir şirket değil. Onun için benim sizlerden ricam, bu bir eğitim, yatırım tavsiyesi, eğitim ve bilgilendirme videosu. Benim sizlerden ricam nedir? Bu fonu aldıysanız bilgi verin neden aldığınızı, para kazandınız mı, almayı düşünürsünüz, neden almayı düşünürsünüz? Bu fon hakkında sizlerden ben bu kadar bilgi toplayabildim ama ayın şampiyonu olduğu için ilgiyi hak ediyor. Bu ilgiyi hak ettiği için de bu videoyu çektim. Ama sizlerden gelen bilgiye göre belki sembolik bir miktar alabilirim. Ama biliyorsunuz ben aylardır şunu söylüyorum. Yerli borsa bir yükselişler satış fırsatı. Ben %5 aldığım hisse fon %5 yükseldiği zaman satıyorum. Karımı cebe atıyorum ama Amerikan borsası, Avrupa borsası, dünya borsalarındaki yükselişlerde satmıyorum. Onların tursunu kurumu. Çünkü onlarda rally devam ediyor. Yani rally dediğim boğa piyasası devam ediyor ama bizim yerli borsamızda maalesef böyle testere piyasası ya da ayı piyasası devam ediyor. Ara sıra böyle saman alevi gibi parlıyor. Çünkü yabancılar gelmiyor. Yabancılar gelmediği için biz bize alıp satıyoruz. Onun için de ben yükselişleri satış fırsatı olarak görüyorum. Bugün de borsamız düşüyor. Ben geçen hafta pazar günü çektiğim videoda pazartesi günü çok sert hareketler olabilir demiştim. Pazartesi günü düştü. Salı da düştü. Sonra çarşamba, perşembe, cuma yükseldi. Şimdi tekrar düşüyor. Yani neticede bu bir şey, böyle testere yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Ve biz birbirimizin parasını almaya çalışıyoruz. Bu da bana göre doğru değil. Ben bu konuda öyle kan şekerimin, tansiyonumun yükselen, uykuların kaçması benim için şey değil. Ben yükse 5 kazancı gördüm mü satarım, kârı cebe atarım. Evet dostlar, sizlerden bu konuda olumlu görüş bekliyorum. Tabi bazen kişisel olarak böyle abuk sabuk yorumlar yazanlar da oluyor. Çok nadir. Onları da anında engelliyoruz zaten. Yani sanki benim videolarımı izlemeye mecbursunuz. <laughs> Beğenmiyorsan izleme kardeşim. Trilyon tane video var. Git onları izle. Benim burada işim ne yani? Ben hayatımda hiç kimsenin videosunu izlediğimde onun altında kişisel herhangi bir şey yazmış değilim ya. Eğer kişisel bir şey yazarsa, yani saçın şöyle, kulağın böyle, aklın böyle, burnun böyle diye bir şey yazarsan aklını kaçırmış olman lazım senin. Git başka yere kardeşim. Git dizi film seyret, orada güzel insanlar var.
Güzel kıyafetler var, güzel evler var. Burası yatırım kanalı. Burada bir bilgim varsa ben burada sağladığım bilgileri size sunuyorum. Karşısında hiçbir ücret de almıyorum. Tamamen bedava. Sizler de bu konuda bu fon hakkında bilginiz varsa ortaya koyun. Herkes bundan kazanç sağlasın ya da riskini azaltsın. Bu fonu, bu videonun, bu fonun, bu platformun amacı bu. Başka bir amacı yok. Onun için yani lay lay lom peşinde olanlar, böyle gır gır peşinde olanlar, şamata peşinde olanlar lütfen benim şeylerimle, benim buradaki platformumla, benim kanalımla hiç ilgilenmesinler. İlgilenirlerse zaten öyle gır gır şamata bilmem ne, lay lay lom bilmem ne, abuk sabuk şeyler, kişisel yorumlar, görüşler yazan varsa da anında zaten devre dışı bırakıyorum. Bunu da burada açıklamak istedim ama %99'u sağ olun. Abone olan arkadaşlar, yorum yazanlar, katılım yapanlar, paylaşanlar son derece memnunum. Kanalımızda her geçen gün daha büyüyor. Bu arada short videolarda 3 dakikalık short videolar çekmeye başladım. Orada da eskiden kısa gene fonlarla ilgili kısa video çekiyordum ama artık onu değiştirdim. Paranın kokusu temalı 3 videolar çekmeye başladım. Bugün 3. videomu yayınlayacağım. Bugün de çalıştığım, yönetici olduğum iş yerinde çalışanlarla nasıl kazan kazan ortaklığı, nasıl bir prim sistemi uyguladığımı ve herkesin piyasanın üstünde nasıl para kazandığını, şirketin patronu ve çalışanların, onlara 3 dakikada anlattım. Bu stratejinin siz hangi işi yaparsanız, ister yönetici, ister çalışan, ister iş sahibi, sizlerin de işinize yarayacağını düşünüyorum. O videoları da 3 dakikalık videoları da izlemenizi öneriyorum. Yeni kazan kazan videonda görüşmek üzere. Kendinize, sağlığınıza iyi bakalım. Hoşça kalın.